Hepinize merhaba arkadaşlar. Stick War Legacy'nin 3. bölümüne hoş geldiniz. Hadi başlayalım hemen. Turnuva modunu açtık. Misyonlar modunu açtık. Misyonlara bakalım. Devam edelim harekata. Şu ünleme geldik değil mi? Ünlem dedim. Hep Sword Rat'lara karşı saldırısı. Sword Rat halkı topraklarını geri kazanmak için tüm güçleriyle size saldırmaya geliyorlar. Sword Rat'lara karşı saldırılara dayanın. Yapacağım çok belli. Bunları kullanmayacağım zorda kalmadım sürece. Kullanırsam bir şunu kullan. Ama pek kullanmayacağım. 2, 4, dur. 37 kişiler. Ben de bir 37 kişilik şey ordusu bassam alırım aslında. 4 oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 7 tane dörtlük olacak. 2. 2 oldu. Bas bir daha. 2, 3, 4, 5 olmadı ya. Bu pusuyu sonuna kadar çeksem mi acaba? Videomuz kaçıncı dakikada? İkinci dakikada da 7 dakikalık bir şey olacak. İkinci dakikada da olabilir aslında. Saldırıya geçtiler. Saldırın askerleri. Oğlum ben niye şöyle girdim? Kim kimi öldürecek bakalım. İşte. Oğlum ben ölmüşüm. Kazandık. Evet. Kazandık. Şunu fullleyelim hemen.
Şuna verelim bir tane de. Oo, zorlanacağız. Çok zorlayacak bunlar bizi. Haritayı değiştirmişler lan sanki. Harita değişik geldi biraz bana. Size de öyle geldi mi? Bana harita bir değişik geldi. Ya bunlar bir de şey göz mü kullanıyordu? Öyle bir şey kullanıyorlar sanki. Göz kullanıyorlardı aynen. Neydi? Tacı kullanıyorlardı. Ben daha bas. Şimdi burada en önemli şey arkadaşlar Sperton mızraklı, kalkanlı mızrak kullanan var ya, Sperton şunlar. Onlar en önemliler onlar. Onlardan bol bol basarsak burada kazanırız. Basmamız lazım onlardan çok şekilde. İki tane daha bastım. Saldırıya geçecekler ya. Bastılar bile geldiler. Bir tane bastım ben şuradan. Bizi koruyacak bu. Hemen bir tane de mızraklı bastım. Onu daha önceden oynadım. İsimleri unuttum nedense. Bayağıdır. 3-4 yıldır oynamıyorum oyunu. Değişmiş oyun bayağı. Bak bu onları oyalar aslında geldik. Devlerle devleri çok hallettim. Şimdi öne bir ordu öne mızraklı ordusu basmam lazım. 4-5 tane böyle 2 3 3 tane mi ne basacağız işte böyle. Arka arkaya geliyorlar. Buyur canım arkadaşım. Abi var ya senin minikleri de var ya çok. Geri çekelim. Ne iki tane şeyimizi hallettiler ya. Üç tane halletmişler. Ya yardım gelmiş lan. Yalancılara bak lan. Bir de yalan gelmiş diyor. Yardım geldi diyor bir de.
Bak neresi aldım askerler bırak. Saldırsak alırız aslında. Tamam. Oğlum bak. Oo, 44 vurdu. Hayvan herif ya. Bas bas asker bas. Bak. Abi. Sonra ya ne yapayım ben ya? Adam basıp geliyorum. Video zaten 7 dakika olmuş. Şunları yeneyim. Adam basayım geleceğim hemen. Arkadaşlar askerlerimi bastım. Ve saldırıya gidiyoruz.
Attack.
Önderleri olarak gidiyorum. Oyunda benim en sevdiğim savaşçı zaten benim kullandığım savaşçı. Yıkın arkadaşlar. Yıkın. Destek çağırdılar. Öldüm lan. Ver bana şunu. Oğlum boşa gitti. Oy 1200 vurdum lan hayvan gibi. Yık, yık. Helalsin sen. Oğlum, oğlum. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Video bu sefer değişik oldu, uzun oldu. Her zaman iki bölüm geçiyorum la aslında da. Çok iyi. Çok iyiyiz. Hemen şeyimizi de açalım. Süper vereceğim. Kalkanına vereceğim. Hemen sandığımızı da açalım. Ama eskiden daha güzel ödüller veriyordu aslında. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Görüşmek üzere.